Akşamdan marine ediyorsunuz on iki saat. Görüyorsunuz nasıl pişmiş. Burada pişmiş halleri var. Burada da tarifi İran'dan geliyor. Talacık ateşi harlıyor. Ateşin gözünü görüyor musunuz? Kıpkırmızı oluyor. Evet Talacık.
Fazla harlama oğlum, et kuruyor.
Fazla harlayınca et kuruyormuş arkadaşlar. Evet, şimdi üzerine tuz mu dökeceksiniz Yunus Bey?
Evet.
Tuz neden döküyorsunuz?
Tat versin diye.
Tuz tat veriyor. Şakir abi de diyor etleri mühürleyeceksin diyor. Niye mühürlüyorduk Şakir abi etleri?
Suyu içinde kalsın diye.
Suyu içinde kalsın diye.
Suyu içinde kalsın ve lezzetli olsun diye. Evet, niye fazla döktün o kadar tutu? Tuzu?
Dökülecek.
Tuz dökülecek, hiç önemli değil. Yeter ki dökün, lezzet verir.
Bir de patatesleri de çıkacak mı dayı?
Patateslere daha zaman var ya.
Tamam abi.
Patatesleri en son atalım.
Tamam.
Ha buna karpuz keselim mi? Ha kavun da var. Kavun da getirelim.
Mangal yapmaya geldiniz mi mutlaka bir kilo küçük patates alın. Kalan közlerin üzerine atarsınız. Oradan közde patates yersiniz. Çok güzel, harika olur.
Fazla ellemene gerek yok. Hızlı pişmez. Hızlı pişince içi pişmiyor, dışı kuruyor.
Evet, buradaki bir bilgi. Hızlı pişince et kuruyor diyor ustası. Yavaş yavaş aheste aheste pişsin ki lezzetli olsun. Lezzetli etin sırrı pişmesinde. Yavaş yavaş ateşi söndürmeden yavaş yavaş harlayacaksınız. Evet, şimdi bunların pişmesini bekleyen burada beş tane delikanlı var. Talha var, Yusuf var, Hamza var, Zeynep Hanım var. Zeynep Hanım'ın gülüşünü gördünüz, ah pişse de yesem diyor ya. Pişti pişti, sen başlayabilirsin Zeynep.
Bundan sonrası yetişir. İkinci postaya koydum, üçüncü postaya yetişir.
Evet. Evet, Talhacık yine güzel, yavaş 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 Talhacık.
Bıçak lazım mı?
He?
Alayım bıçağı.
Bıçak yok ki bizde.
E getirdim ya sen.
Ha.
Evet, Hamza diyor ki adamların canı çekecek. İnan ki herkesin canı çekiyor. Kokusu güzel, açık hava, insanın iştahı geliyor.
Kaldır bakayım.
Yemesen bile kokusu yetiyor adama.
Evet, sesleri duyuyorsunuz. Herkes mis koktu diyor. Oo, hemen pişse de yesek diyorlar.
Mahmutlar fazla dayı.
Ha?
Mahmutlar fazla.
Abi bundan sonra başladı abi.
Sonra başladı öyle mi?
Ya kurtarışı sıkıntı yok. Size bir yapıyorsunuz.
Ha? Para kazanıyor. Evet, para kazanmıyor.